konumuz var. Umarım seste ve görüntüde bir sorun yoktur arkadaşlar. Bu aralar yayınlarımıza yönelik şikayetler, spamların haddi hesabı yok. Ve sizler de bunu gidermek için bize destek olabilirsiniz. Nasıl destek olabilirsiniz? Desteği şu şekilde yapabilirsiniz. Abone olarak, like yaparak, paylaşım yaparak, altına yorum, görüş, öneri ve eleştirilerinizi yazarak bu şekilde destek olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle hangi konudan başlayacağız? Öncelikle Duhok'un Amediye ilçesinden konuşacağız. Şu gördüğünüz resim, evet, şu gördüğünüz resimde şurada bir yerleşke var. Küçük bir yerleşke görüyorsunuz. Hemen direğin üzerinden baktığınızda burası Amediye'ye bağlı bir peşmerge yerleşkesi. Yani bir üs, peşmerge üssü, Belavi köyü. Ve bu Belavi köyündeki peşmergelere yönelik bugün bir drone saldırısı oldu. Dronlarla bir saldırı oldu. İşte patlayıcı yüklü bir drone gitti. Özür dilerim arkadaşlar. Patlayıcı yüklü bir drone gitti ve orada peşmergeleri hedef aldı ve neticesinde 3 peşmergenin yaralandığı belirtiliyor. Amediye sağlık timleri hemen olay yerine gittiler ve buradaki işte yaralıları hastanelere taşıdılar ve yetkililerden, yani oradaki sağlık kurumu yetkililerinden Mesut Tahir'in verdiği bilgilere göre patlamada 3 peşmerge yaralandı ve yaralanan peşmergeler hastanede. Ama şu dakikaya kadar ne Duhok Valiliği ne Amediye Kaymakamlığı bir açıklama yapmış değiller. Yani bu peşmergelere ne tür bir drone çarptı? Bu drone nereden geliyordu? Bu peşmerge yerleşkesi neden hedef alındı? Çünkü burası önemli. Yani bu buralara yakın yerlerde Türkiye'nin de askeri noktaları var ve KDP ile koordineli bir şekilde hareket ediyorlar. Ve bazen daha evvel olmuştu, kendileriyle çok böyle hani haşır neşir olmayan peşmerge timlerini de hedef aldıklarını biliyoruz. Ve bölgede sürekli Türkiye'ye bağlı SİHA'lar dolaşıyor. Özellikle bu bölgede. Yani çünkü burası Zap, Metina, Amediye, Gari mıntıkası. Şimdi bu peşmergelerin isimleri üçü de Duhok nüfusuna kayıtlı. Serdar Muhammed Selim, pardon birisi Serdar Muhammed Selim Duhok ve Akre nüfusuna kayıtlı Şahap Ahmet Muhammed, birinin ismi açıklanmadı. Yani daha öğrenilemedi. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. İlginçtir. Hükümet, Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin hükümeti şu dakikaya kadar henüz hiçbir açıklama yapmış değildir.
Hewlêr'de güya orada bir anti terör kurumu var ve bu anti terör kurumu orada herhangi bir aksiyon olduğunda daha yangın bile sönmemişken hemen açıklama yaparak daha evvel birçok olayda ki bu konumun ne olduğunu da anlatmıştık. Hemen açıklama yapıyorlar. İşte kendilerince bir hikaye anlatıyorlardı. Yani daha olay başlamamışken bu olayın ne olduğunu, ne yapıldığını, kim tarafından yapıldığını açıklıyorlardı. Nasıl? Mesela diyelim ki işte siviller hedef alınıyor, sivil araç hedef alınıyor. Hemen açıklama, işte Kürdistan İşçi Partisi gerillalara hedef alındı, işte bilmem ne falan. Tamam, diyelim ki şimdiye kadar yaptığınız açıklamaların veya anlattığınız olayların tamamı doğru. Ve bu şeyi kim yaptı? Yani bu peşmergeleri, orada bekleyen peşmergeleri kim hedef aldı? Niye bununla ilgili peşmerge ailelerine, ondan sonra halka, basına doğru dürüst bir açıklama yapmıyorsunuz kardeşim? Ve üstelik orada bir Peşmerge Bakanlığı da var ve Peşmerge Bakanlığı işte yani bütün bu peşmergeler Peşmerge Bakanlığı'nın üyesi ve bu peşmergeler de yani şu yerleşkede hedef alınan peşmergeler de KDP'nin üyesi. Zaten KDP üyeleri olmazsa peşmerge yapılmıyorlar. Peşmerge yapılsalar da işte bu tür yerlere, stratejik yerlere göreve götürülmüyorlar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Tabii ki konuya ilişkin diyeceksiniz ki Türkiye'den bir açıklama var mı? Yok. Yani öyle zaten açıklama yapmazlar. Durum bu. Ve buradayken arkadaşlar, yani bu Zap, Metina, Gare bu mıntıkadayken buradaki gelişmelerde neler var diye belki aklınıza bir soru gelmiştir. Dünkü yayınımızda HPG Basın İrtibat Merkezi'nin açıklamasını paylaşmıştık. HPG Basın İrtibat Merkezi'nin açıklamasında ne vardı? 24 ve 25 Nisan tarihlerinde buralarda 1164 saldırı olduğunu HPG Basın İrtibat Merkezi dün tarih tarih, saat saat, yer yer detaylıca açıkladığı için bugün bir açıklama yok. Bugün bir açıklama henüz yapılmış değil. Onun için dünkü açıklamanın tekrarına girmeyeceğim. Ben hemen bu konudan diğerine geçmeden evvel bakacağım. Eğer yeni bir şey varsa bu Duhok'taki, Amediye'deki meseleye ilişkin bunu da sizinle paylaşacağım ama henüz bir açıklama yok. Gerçekten de skandal ötesi bir durum ve diliyoruz ki yaralı peşmergeler durumları ağır değildir. Bir an önce sağlıklarına kavuşurlar diye umuyorum arkadaşlar. Bu konuya ilişkin gelişmeler bu şekilde. Bu fotoğraf patlamanın yani saldırının olduğu mıntıkadan çekilmiş bir fotoğraftır. Oradaki durum bu. Şimdi geçelim diğer konuya arkadaşlar. Bu şeyi değiştirelim çünkü evet geçelim.
KDP ve YNK arasındaki görüşmeye. KDP ve YNK arasındaki görüşmelerin kaçıncısı? 12.si. Bugün Süleymaniye'nin Dukan ilçesinde, Dukan yani biliyorsunuz böyle şey göl var orada, yani güzel bir yerleşke. Belki de Irak Federal Kürdistan bölgesinde Başur'daki en güzel yerlerden birisi, suyun kenarında işte zengin insanların yaşadığı, villaların olduğu Süleymaniye ile Kandil Dağları arasındaki bir mıntıka ve Hewler'le Süleymaniye arasında, yani YNK'nin hakimiyetindeki bir şehir ve Mesrur Barzani, Mesut Barzani'nin oğlu ve Irak Federal Kürdistan Bölgesi hükümetinin başbakanı. Bugün Dukan'a gitti. Niye Dukan'a gittiler bilmiyorum. Tabii ki yani bir şey, yani bir manipülasyon yapacak durumda değilim. Süleymaniye'ye gitmek istemediği için, ki Süleymaniye ile Dukan arası takriben arabayla 45 dakika, helikopterle de 10-15 dakika. Yani oraya gitmek istemediği için mi, orası daha sakin olduğu için mi bilemiyorum ama neticede bugün YNK'ye misafir oldu. Şimdi konu nedir? Konu yeni hükümet. Bu yeni hükümet bir türlü kurulamadı. Yani tuhaf bir şey. Ekim ayında bak 20 Ekim'de seçim oldu. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. 6 ay geçmiş. Artık Mayıs'a geçiyoruz. Yani 6, 7. ayındayız. Seçim olmuş. Seçim zaten 2 yıl gecikmeli oldu. Tamam mı? Seçim olmuş. 7 ay geçmiş. Yani daha bir hükümet kurulmamış ya. Parlamento toplandı bakın. Parlamento toplandı ve gidip milletvekilleri yemin ettiler. Ve yeminden sonra tabii parlamento resmileşti, milletvekillikleri de resmileşti, maaş da alıyorlar. Ama hiçbir icraat yok. Ne meclis toplanıyor. Geçenlerde Nifşinu, Yeni Nesil Hareketi dedi ki biz parlamentoyu feshedeceğiz. Edemezler.